Evet arkadaşlar, T Y T soru çözümüne devam ediyoruz. Bugün sizinle sekiz tane, bakayım, evet sekiz tane soru çözeceğim. İlk soruya başlıyoruz. Eksi altı artı dört eksi iki yapar. Eksi iki bölü iki eşit eksi bir yapar. Eksi dört çarpı eksi bir dört artı dört yapar. on iki artı dört eşit on altı yapar. Eksi bir eksi bakıyorum. Doğru, tam doğru. Eksi bir eksi on altı eşit eksi on yedi olur. Şimdi eksi on yedi oldu. E, e, demiş ki yirmi dört. yirmi dörtte kenar kaç? dört. yirmi dört bölü dört eksi dört olacakmış. Yani şimdi sayıyı kenar sayısına bölüyoruz ve kenar sayısını çıkartıyoruz. Buradan iki gelir. otuz bölü altı beş, heh. otuz bölü beş eksi beş eşit bir. Buradan da bir gelir. Aşağıdaki de on sekiz bölü altı eksi altı. Burada eksi üç yapar. Yerlerini yazarız şimdi bunu. Ekranda görüyorsunuz şu an. Bunları yerlerini yazacağız. yirmi dört bölü dört eksi dörtten şey bulduk. iki bulduk. Diğer tarafı bir bulduk. Aşağıda eksi üç bulduk. Eksi bir. Şurası üç olacak. Heh, eksi üç. Aşağı geçiyor şimdi. Şimdi buradaki tutayla toplarız. dört, beş daha dokuz. dokuz, sekiz daha on yedi. on yedi, on yedi daha yirmi dört, otuz. Bir yapalım. dokuz, sekiz daha on yedi, on yedi, yirmi dört, otuz. otuz eksi on altı eşit on dört. on dört dediğimiz bu kısım iki A'ya eşit. A yedi olur o zaman.
Sorunun cevabı buydu. Alışmışım şuradaki tek atmaya. Hayır. Şimdi sayılar farklı mı? Bak, birer rakam demiş. Rakamlar farklı mıymış? O yüzden dokuz çarpı üç eksi iki çarpı sıfır artı dokuz çarpı beş. Buradan cevap yetmiş iki çıkar. dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere beş kırk beş, kırk beş, dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere beş kırk beş. E, topla yetmiş iki, yetmiş iki eksi sıfır yetmiş iki yapar. Şimdi buraya geçiyoruz. Burada demiş ki üç x böyle, yani çizgi şöyle olunca ilk örnekteki gibi olunca üç x artı iki y, yani topla diyor. üç x artı iki y eşit sekiz artı bir dokuz artı y eksi eksi iki x olacak. Bir de bunu diyor soru. Şurası y. Y'yi karşı tarafa attık. Y'yi ve x artı x oldu. Şurası eksi eksi artı yaptı. Artı iki x oldu. Karşı tarafa attık. X artı y eşit dokuz. X beş y dört olursa en büyük sayı yirmi olur. A çarpı B eşit kırk beş demiş. A artı B toplam kaç olabilir demiş. Çarpacağız, en yakın sayılar dokuz artı şey dokuz çarpı beş en yakın kırk beş olan bu olur. Yakın seçeceğiz ki toplamları küçük çıksın. dokuz artı beş de on dört yapar. Eğer büyük deseydi A artı B toplamının en az değil en çok deseydi uzak seçecektik birbirinin çarpımları sayıları. kırk beş çarpı birden kırk altı yapacaktık. En az dediği için yakın seçtik. dokuz çarpı beş kırk beş olduğu için yakın, dokuz beş olduğu için topladık on dört oldu. Burada negatif en çok demiş. E, M'yi eksi sekiz alırız. Negatif dediği için. M, N, K, N'yi de eksi üç alırız. Eksi sekiz diye de eksi beş çıktı o zaman N'de. Topladık mı? Eksi on altı yapar. Eksi sekiz. Eksi üç. Eksi beş. Topladık mı on altı yapar. A artı B'nin alabileceği çarpımını alabileceği en büyük değer sormuş. Burada da yirmi dört ikiye böleriz. on iki. Yani on iki seçeceğiz burada. A'yı o zaman on iki alırız. B'yi de altı alırız on iki olması için. altı çarpı on iki yetmiş iki yapar. Ee, güzel, e, kolay başlangıç diyeceğimiz sekiz tane soru çözmüş bulunmaktayım. Ee, iyi çalışmalar size. Kolay gelsin.